Arkadaşlar selam. Bir takipçimiz kripto paralarla ilgili bir yorum yapmış ve özet olarak şöyle söylemiş. İşte demiş Uğur Bey, arsa falan diyorsunuz ama işte Bitcoin dolar bazında 6-7 kat yükseldi son 3 yıldır. Kripto para alsaydık daha iyi olurdu vesaire. Acaba öyle mi? Biraz bu piyasayı da öğrenmeniz için hem de servet yönetimi nasıl yapılır? Bu mantığı edinmek için biraz durumu inceleyelim. Ben sadece bir arsa yatırımcısı değilim. Aynı zamanda borsa ve kripto parada da yıllardır işlem yapan, hem spot piyasada hem VİOP piyasada işlem yapan bir yatırımcıyım. Dolayısıyla bu piyasaları da çok iyi biliyorum ama işte daha yeni başlamış, daha olayın ABC'sini yeni görmüş, diğer kısımları henüz öğrenmemiş kişilerden böyle bilgisizce diyeyim, hani bunu kötü niyetle söylemiyorum ama gerçekten öyle, yani gerçekten bilmiyor, bilgisizce yorumlar geliyor. Arkadaşlar, kripto paralardaki durum şu an çok ağır bir vehamet oluşturuyor. Neden? Bakın, son 3-4 yıldır altcoin'ler, yani Bitcoin haricindeki diğer coin'ler Bitcoin'in 18-19 bin dolar olduğu zamanın bile altında neredeyse büyük çoğunluğu. <clears throat> Evet, Bitcoin 5-6 kat yükseldi ama kim en dipten alıp da bugüne kadar taşıdı? Türkiye'deki yatırımcıların büyük kısmı Bitcoin almıyor arkadaşlar. Büyük kısım altcoin'leri alıyor ve orada genelde de parasını kaybediyorlar. Şimdi küçük paralarla yapıldığı zaman sıkıntı yok ama büyük paralarla yapılacak iş değil bu. Çok profesyonel olmak lazım. Ve bunun muazzam derecede stresi var. Hayatınızı çok olumsuz anlamda etkileyebilecek yönleri var. Fakat biz son 3-4 yıldır arsalarda hem dolar bazında paramızı çok yükselttik hem de hiç strese girmedik. Şimdi birkaç tane Twitter'dan yorumun ekran görüntüsünü aldım. Bunu siz de hemen bugün bile yapabilirsiniz. Yani Twitter'a girin, Bitcoin yazın, sonra çıkan özellikle de yüksek takipçili hesaplardaki yorumlara bir bakın. Yani muazzam derecede bir şey var. Kripto paradaki kişilerde böyle bıkkınlık, yorgunluk, mental olarak muazzam bir çöküntü, hepsinin psikolojileri darmadağın olmuş. Çünkü piyasanın temel dinamiği bu. Bakın şimdi tesadüfen açalım şöyle.
Ömer İyi Çocuktu isimli bir kripto para hesabı. Çok takipçili bir hesap. Şundan 2 sene evvel, 3 sene sonra Bitcoin 105 bin olsa altımıza son model araba, işte yeni bir evimiz olur falan diye hayal kurardık. Geldiğimiz noktaya bak. Tatsız, tutsuz, amaçsız, tükenmiş bir hal. Acilen şöyle bir aylık soluksuz yükseliş olacaksa da çok minik düzeltmelerle geçecek bir ralli yaşamamız gerek. Şu vücuttaki bitkinliği atacak tek şey bu demiş. Bu arada arkadaşlar bu kullanıcılar yani genelde isimlerini vermiyorlar ama bunlar çok tecrübeli kripto para aktörleri diyeyim. Çünkü ben 8 yıldır bu piyasanın içindeyim. Bu hesapların çoğunu biliyorum zaten. Yani binlerce işlem açıp kapatmış kişiler bunlar. Bir de hani yeni başlayanların halini düşünemiyorum. Onlar muhtemelen 3-5 hafta içerisinde bütün paralarını kaybediyorlar. Çok zor bir piyasa. Bakın Kripto Kemal Türkiye'deki en ikonik isimlerden biri. Kripto para dünyasında yani Türkiye'de en ikonik isimlerden biri. Milyona yakın takipçisi var. Bu sektöre çok emeği geçmiş bir kişi. Birçok insanın kripto parayı öğrenmesinde, işlem yapmasında, eğitilmesinde çok emeği geçmiş bir insan ve iyi bir trader. Ama ona rağmen 3-5 tweetinden biri artık ne kadar yorulduğunu anlatıyor. Ben yıllardır arazi yatırımındayım. Hiç yorulmadım çünkü yorucu bir sektör değil. Gayet de iyi kazanıyoruz hamdolsun. Bu sektör yani kripto para sektörü aynı zamanda çok yorucu. Bakın ne diyor? Dün gece var ya 6-7 aylık vadeli pozisyonlarım dahil her şeyi kapattım. Rezillikleri görünce. Sonra bu tweet'i gördüm. Sigorta olarak sağlam ETH yani Ethereum diyor. Longladım. %5 stoplu yattım. Longlamasam bitmiştim. Bak longlamasam bitmiştim. Milleti öfke ve korkuyla sattırıp nasıl kaldırdılar dolandırıcı şerefsizler, inanılmaz ya demiş. Ya arkadaşlar bak, Kripto Kemal gibi çok tecrübeli bir trader bile yani şunu yapmasaydım bitmiştim, işte şu şöyle stresteyim, bizi böyle mahvettiler, dolandırıcılar vesaire diye tweet atıyor. Milyon dolarlık adam arkadaşlar bu. Yani basit bir isim değil Kripto Kemal. Bu isimlerin bile psikolojisini bozabiliyorlar. Bu kadar yoğun tecrübe, başarı ve yetenekli bir trader'ı bile tarumar ediyor bu piyasa. Bir de böyle sizler gibi meraklı, bu işlere yeni başlayacak kişilerin biriktirdiği 800-900 bin lirayı, 1,5-2 milyon lirayı bu piyasaya yatırdığını düşünün. Sizi darmadağın ederler arkadaşlar. Yani ben sizi bir kayıptan korumaya çalışıyorum.
Yoksa aman arsa alın da ben de komisyon alayım falan. Ya memlekette 50 bin tane adam var arsa satan. Sahibinden satan var bilmem ne falan. Yani herkes benden alacak diye bir kaide yok ki. Yani anlattığım sektör bu alana göre daha risksiz ve çok risksiz ve stressiz bir sektör. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani yoksa Ahmet'ten al, Uğur'dan al, Mehmet'ten al fark etmez. Birikim zor yapılıyor. Şimdi ben de artık takipçilerimle vesaire böyle daha haşır neşir olmaya başladım. Ya bakıyorsunuz mesela bir yerde işte mühendis olarak çalışıyor ve belli bir sürede işte 1,5 milyon lira birikim yapmış. Şimdi o insana nasıl diyeceksin ya git bilmem ne coin'ini al diye. 5 kat çıkabilir bir ayda. Doğru çıkabilir ama o çıkışı yönetebilir misin sen acaba? Yani o 5 kat çıkarken sen 5 kat bekleyebilir misin? Ya da düşmeye başladığında ne yaparsın? Çünkü bunun gerçek hayatta karşılığı olan şeyler değil. 7-8 yıl uğraşmış, 1,5-2 milyon biriktirmiş. Ya da ne bileyim babasından bir ev kalmış, bir şey olmuş, onu satmış. O an elinde 4 milyon lira para var ve yatırdı kripto. Hadi hepsi gitti, hadi buyur. Hoş geldin psikolojik bunalım. Yani ama bizim alanımızda öyle bir şey yok. Yani servet yönetimini doğru yapalım. 4 milyonun birikimin var. 40 bin lirayla gir. 4 bin lirayla da girme. Çünkü 4 bin lira senin canını yakmayacağı için rahat hareket edersin. 40 bin, 50 binle gir. Madem çok meraklısın, ya madem girmek istiyorsun bu kripto piyasasına. O parayla bir gir, bir gör bakalım. Öyle dışarıdan bakıldığı gibi olmuyor bu. Çünkü dışarıdan baktığında hep iyi şeyleri göz önüne alıyorsun. Diyorsun ki 2021-22 yılında Bitcoin işte 18 bin dolardı, 16 bin dolardı. O zaman alsaydım, evet. Şimdi 100 bin dolar, şimdi satsam şu kadar kazanmıştım. İşte sen o zaman paranla piyasada olsaydın alır mıydın acaba? Yoksa 12 bin dolara mı düşmesini beklerdin? Hadi 12 bin dolara düştü. Alır mıydın acaba? Yoksa 5 bin dolara mı düşmesini beklerdin? Hadi aldın diyelim 18-19 bin dolardan. 25 bin dolara geldiğinde acaba satmaz mıydın? 40 bine geldiğinde satmaz mıydın? 50 bine geldiğinde satmaz mıydın? İşte bunları yaşamadan bilemiyorsun. Çünkü diğerinde yorum yapmak çok kolay ya. 20 bin dolarken alsaydım, 100 binde satsaydım. O aradaki süreç, aradaki psikoloji, aradaki duygular, bunları yaşamadığın için o kadar kolay çıkıyor ki ağzından. Yani dilin kemiği yok. O kadar kolay söylüyorsun ki. Piyasaya girdiğin zaman olay farklılaşıyor arkadaşlar. İşte arsa yatırımındaki güzel şey şudur. 4 milyon lira param var. Hepsiyle arsa aldın diyelim. Ne olur ki hiçbir şey olmaz. Bir de doğru bir bölgeden aldın. Zaten onu defalarca kere anlatıyoruz. Bir de doğru bir fiyattan aldın. Zaten defalarca kere anlatıyoruz. Ne olur ki arkadaşlar?
Hiçbir şey olmaz. Rahat rahat yat uyu. Rahat rahat hayatına devam et. Çünkü kaybetmeyeceksin. Bunu biliyorsun. Ama az kazanacaksın, ama orta, ama çok, ama uçuk rakamlar kazanacaksın. Ama kaybetmek diye bir şey yok. Yine birkaç yorumu daha okuyalım. Bakın Genzo isimli kullanıcı, Twitter hesabı. Bu da çok başarılı bir isimdir. Çok tecrübelidir. 200-300 bin civarında takipçisi var. Uyumayan herkese bir sorun var. Buradan yüzde kaç yükseliş gelirse zararınız çıkıyor demiş. Ben şimdi tweetlerini takip ediyorum. Hepsi zararda. Yani kendi de söylüyor. Ben de zarardayım diyor. Biri yazmış. Total bakiyem 2x yapsın, buradan komple çıkarım. Genzo. Hayatımda yaşadığım en iğrenç seneydi 2024. Gece uykusuna hasret kaldım. Zarar çok ama 2x yapsın komple uygulamaları, X'i hepsini silip, uygulamaları dediği Binance falandır arkadaşlar. Silip telefonsuz bir hayat yaşayacağım. İnşallah yapar da kurtulurum buradan demiş biri. Genzo da ona <laughs> yanıt vermiş. Hepimiz adına sıkıcı bir seneydi. Kasım ayı ne kadar güzel geçtiyse Aralık Ocak o kadar kötü geçti. 2x burada kesmez demiş. Bakın milletin psikolojisi bu yönde yani. 2x yapınca, yani iki kat artınca zararı çıkmıyor ama ona rağmen diyor lanet olsun artık hani psikolojim bozuldu, sağlığım bozuldu. Uykuyu hasret kaldım, yine de çıkacağım diyor piyasadan. Siz böyle konuşan bir arazi yatırımcısı görebilir misiniz? Hayır. Çünkü işte aradaki fark. Yani yaşamadan, paranızı kaybetmeden, o biriktirdiğiniz 900 bin liraları, 1 milyon liraları, 2 milyon liraları kaybetmeden ben uyarıyorum. Çünkü özellikle böyle yeni yeni başlıyorsanız sizin hiç şansınız yok arkadaşlar. Bunlar yırtıcı. Bunlar yırtıcı, yerler sizi yani. Hani öyle söyleyeyim. Yani siz böyle naif bir tavşansınız. Bunlar ağızları böyle kan bürümüş kurt. Bunlar yırtar, yer sizi. Yani bunlar dediğim de işte o kripto paradaki balinalar, işte coin sahipleri vesaire, işin çeşmenin başındaki kişiler. Yani çok çok farklı bir piyasa. 4-5x yeter, ardıma bile bakmadan bırakırım demiş. İşte herkes bir şeyler yazmış bana, 3x yeter, 4x yeter bilmem ne. Bakalım diğer yorumlara da bakıyorum. Kripto Türkiye Fest isimli kullanıcı. Bu da tecrübeli bir trader ve çok takipçili bir hesap. Şu piyasada uyuyabilen var mı cidden? Bak. Sinir, stres uyutmuyor. Bundan 3-5 ay sonra şansa bala para kazanırız diyecek olan herkesin nokta nokta şimdiden demiş. Küfürleri okumuyorum. Yani bakın şu <laughs> piyasada uyuyabilen var mı diyor. Ya böyle bir şeye girilir mi arkadaşlar? Ne gerek var? Diyeceksiniz ki peki Uğur Bey siz niye giriyorsunuz? Arkadaşlar ben 20-21 yaşından beri yatırım piyasasındayım. Benim tecrübem başka. Benim birikimim başka. Ben çok kontrollü hareket ediyorum.
Ben kripto parayı da bir yatırım aracı olarak görüyorum ve genel yani servetimin, servet yönetimi diyorum ya, servet deyince böyle çok parası var anlamında düşünmeyin. Yani varlığımızı yönetmek, öyle düşünün. Varlık yönetimi, varlık yönetimi demek daha mantıklı. Ben varlık yönetimimin çok küçük bir payını kripto paraya koyuyorum. Büyük riskler almıyorum. Oradaki davranışlarım da benim böyle çok riskli davranışlar değil. Bunlara çok dikkat ediyorum. Bu kıvama gelirseniz tabii siz de adım atın. Yani siz de girin, bir şey diyen yok. Oradan da kazanç sağlayabilirsiniz. Ama kaybettiğiniz zaman da böyle küçük Emrah moduna girip ağlamak yok yani. Çünkü piyasa riskli. Evet. Biri yazmış, benim midem bulanmaya başladı, kusasım geliyor. <laughs> Sende de oluyor mu demiş. O da cevap vermiş. Benim midem bulanmıyor. Aksine arada stresten Trendyol'dan yemeğe bir şey söylesem mi diye bakınıyorum. Çünkü anlaşıldı bu gece uyku yok. 7-7.30 gibi uyanmam lazım. Öyle diyeyim demiş biri vesaire vesaire yani. Adrenalin yaşıyorsunuz çünkü arkadaşlar. Bir işlem açıyorsunuz. Öyle bir adrenalin geliyor ki uyumanız mümkün değil yani. Normalde şu an yorgunluktan ölmem lazım ama lig olmaya son %6 kalınca adrenalinden 12 saat daha <laughs> kalırım demiş biri. Abi bu piyasa kalp krizi uzmanı yaptı hepimize. Stres yoksa kazanç yok. Yine Tolga Şişman diye biri yazmış. Kazanalım da nasipse kim ne derse desin küfür yazmış. Neyse onları <laughs> geçeyim. Yani fena fena arkadaşlar. Yorumlar fena. Yine şunu okuyayım. Murat Ali Kelman isimli kullanıcı. Bu da çok takipçili bir hesap. Son bir ayda kriptodan <laughs> kaybettiğim parayı sağlıklı, aklı başında bir insan kaybetseydi canına kıyardı <laughs> diye yazmış. Yani maalesef. Maalesef. Ben de 440 bin dolar kayıptayım şu an yazmış bir kişi. 440 bin dolar. Şimdi bu nasıl oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Önce 5-10 bin dolar kaybediyor. Bir işlemde terste kalıyor. İşte o işlem 60-70 bin dolar zarar yazıyor. Sonra onu kurtarmak için ekleme yapıyor, ekleme yapıyor, ekleme yapıyor ve bazen böyle milyon dolara yakın kayıplar olabiliyor. Maalesef. Yine Genzo yazmış. Coinlerin bu kadar düşmesinden daha çok koyan şey bu seviyelerde alım yapacak nakitimin olmaması. Evet, tabii bütün parayı yatırmışlar. Nakit kalmamış artık. Millet 20 sene önce aldığı arabaları karla satarken <laughs> şu yaşadıklarımız olacak iş değil. Hepsi zararda.
Şu bir gerçek, piyasa buradan birkaç x yapsa bile biraz daha öyle satayım diyenler hiç kar almayıp içeride kalacak. Düşen piyasada kar alın denmez ama piyasa yükselirken de buradan mal mı satılır diyenler olacak. Yani bunu niye okudum? Çünkü yükselirken de karı kontrol etmek çok zordur diyorum ya, işte bu aynı mantık. Evet. En zoruma giden de geleneksel paralara ve merkezi sisteme karşı çıkmak amacıyla çıkan ve halkın parası olması gereken Bitcoin'in büyük oyuncuların <laughs> elinde bir manipülasyon sistemine dönüşmesi. Öyle ki yükseliş umudumuzun ABD Başkanı'nın ağzından çıkacak iki güzel kelimeye bağlı kalmış olması. Eski bir videomda anlatmıştım. Hani millet diyor ya merkeziyetsiz para şudur budur. Bunlar hikayedir dedim. Hani asla öyle bir şey değil. Doların yerine geçecek falan diyorlar ta 2017'lerde. Ben o zaman hani saçmalamayın kardeşim böyle şey olur mu dediğimde de onlar asıl sen saçmalama diyorlardı. Şimdi gelinen noktayı görüyoruz. Kripto Kemal yazmış. Hayal kırıklığının daha çok tavan yaptığı, umutların bu kadar tükendiği başka birçok dönem hatırlamıyorum. Başka bir dönem hatırlamıyorum dese daha doğru olurdu ama neyse, Twitter halidir. Evet, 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 evet. <clears throat> Uzun yıllardır bu inişli çıkışlı, yıpratıcı, iğrenç evreleri yaşıyorum. Bu yüzden bu piyasayı ilk büyük kazanç ortamında terk etmek istiyorum. Bir noktadan sonra çünkü işte bilmem ne yapayım parasını pulunu canımıza yazık noktasına geliyoruz. Şeytan icadı bu altcoin'ler demiş. Kripto Kemal gibi aşırı derecede tecrübeli ve başarılı bir trader. Geldiği hale bakın. Bir kripto para yatırımcısı tüm parasını long işlemler açarak sıfırladı. Yaklaşık 200 bin dolar demiş ve hesap cüzdanını da koymuş oraya. Nişanlımın ailesi evlenmemiz için benden 1 milyon TL'lik altın istedi. Altınları aldım ama sonrasında nişanı bozduk. Ben de paraları bozdurup altcoin aldım. Param 200 bin TL'ye düştü demiş. <laughs> Hani bu hikayeleri biz hep param hani 10 katına çıktı diye okuruz yani olayın bu yönünü de görün diye. Evet. Bir de arkadaşlar bakın kayıpları anlatmaz insanlar genelde. Öyle bir soğudum ki piyasadan, kar etmeyi geçtim, sadece maliyetime gelsin çıkacağım. Tüm uygulamaları sileceğim, <laughs> bütün kriptoya dair hayatımda ne varsa çıkaracağım. Başta da seni takip bırakacağım <laughs> yazmış. Çok güzel, <laughs> evet. 25 yıldır bu piyasada işlem yapıyorum. Kadir Koçak yazıyor bunu ki çok tecrübeli bir trader. Bu kadar borsadan soğumamıştım. Ne kadar kriz düşüş gördüğümü tahmin edersiniz herhalde. Lehman krizi, savaşlar, seçimler, 15 Temmuz, pandemi, daha sayamadığım bir sürü olay. Hepsinde bir şekilde kazandık ama artık borsa değil. Bunu da kripto para için değil, Türkiye borsası için yazmış Kadir.
Haklı da. Kafayı yemek üzereyim, <laughs> bitirdi bu piyasa beni demiş Salazar isimli kullanıcı. Neyse, daha çok var da hani uzatmayalım artık. Hani mesele işte anlattığım gibi arkadaşlar. Yani para yönetimi ya da servet yönetimi konusunda kesinlikle dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü büyük paralar kripto para ya da borsa trade'inde kullanmamak lazım. Arsa gibi geleneksel garanti yatırım araçlarını seçmek lazım. Hayat kısa. Bir daha o paraları biriktiremeyebilirsiniz. Stres sizi mahveder. Ama ille de diyorsanız ki ben kripto para ve borsada uzman olacağım. E tamam, o zaman da bir küçük paralarla başlayın. Bunu bir tık arttırın. Bir 4-5 sene asla büyük para sokmayın. Çünkü 4-5 senede o bile az da, hadi 5 sene diyelim. 5 seneden önce orada ben oldum, öğrendim bu işi diyemezsiniz. Diyen herkes yanılıyordur. Piyasa onu yanıldığını bir güzel gösterir yani ilk fırsatta. Durum böyle canlar, sevgili dostlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.